Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Uzun zamandır Brawl Stars videosu gelmiyor. Bu arada ben bu kadar ben sanırım 3307 kupaya ulaştım ben. Ücretsiz. Şöyle oyun rozeti falan aldım. Bunlar da ücretsizmiş. Arkadaşlar yeni karakter olan Ali var burada. Oyunun yani bir dakikasını yine burada geçeceğim. Sanki Brawl Stars videosu ne deneyeceğim. Zor iş. Arkadaşlar dünyanın en zor işini yapıyoruz. Dünyanın en zor işi. Dünyanın en zor işi oldu. Botlar falan olacak. Ama ben tek olacağım. Çok dikkatli olmalıyım. Her an ölebilirim. Zor iş. Kaçtı mı? Oh. Sakin olun. Oh. Allah Allah. Allah. Boom. Şimdi gel buraya. Kaçamayacak arkadaşlar. Kaçamıyor, kaçamıyor. Kaçamıyor arkadaşlar, kaçamıyor. Arkadaşlar kaçmaya çalışıyor, gördünüz mü? Ben de böyle. Hadi. Hop. Bomba bomba bomba. Bomba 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 bomba. Yes! Yes arkadaşlar, kazandık. Bir turu kazandım arkadaşlar. Ama geldi geldi geldi. Tuvaletimi öldürürsem Carl'ı öldürmem lazımmış. Hayvan gibi vuruyormuş Carl. Berry git, Berry git. Uy, çok az.
Al sana. Aha, öldü. O kal gelsin. Ben ona gününü göstereceğim. Ulti var, ulti var. Kaç kaç. Yes arkadaşlar. İnanılmaz. Arkadaşlar hiç arkadaşım olmadan kazanıyorum oyunu. Çok zor iş. Ben de oyunu atayım. Bütün bozum ben de oyunu atayım. Oh, oh, oh. Çok fazla vuruyorlar, çok fazla. Abi bak ben de vurdum. Aha. Kim lan o? Neresi değil mi? Şey. Allah. Arkadaşlar çok zor. Arkadaşlar ben dün yaptığım gibi yapacağım. Dün yaptım. Böyle savaşıyordum, nakavtım. Ama sonrasından böyle savaşacağım artık. Şarjım çok. Bakın böyle oynuyorum. Bunları açayım. Seçeyim. Seç. Seç. Rico. Tamam. Bu. Al bile al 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 bir sürü. Lan hadi be. Oo değerli. Değerli kardeş. Sen ne yapıyorsun değerli kardeş? Abi tekrar.
Boom. Ya. Arkadaşlar, dünyanın en zor işi tek başınıza nakavt oynamak. Biliyorsunuz bir adam vs 3 adam Dynamite'da kazanabiliyor. Biz kazanamadık. Çünkü ben Dynamite'ımı güçlendirmedim daha.
Day and night cannot dwell together.
Alaka.
Can't believe I have to do this.
Vay karaktermiş de. Yapsana.
I could do this if I wanted to.
Dynamite. O zaman yok. Koltuğa da. Bakın böyle. Hepsinin değişiyor. Hani ya. Neyse. Ya arkadaşlar, ben niye buradan zıplayamıyorum? Mesela. Baksana. Bütün Dynamite'da zıplıyor. Boom. Patlatırız öyle adamı. Ben öldürdüm. İlk ben öldürdüm. El Primo. El Primo. El Primo. Primo. Sinir. Oğlum ben kaleyi savunuyorum. Kaleyi savunacağız arkadaşlar. Bu.
Ulti attı. Ben de ona yarım saattir ulti atmıyorum. En azından. Ya. Nasıl ta oradan şut çekip gol atıyor ya? Aha. Benim eşim benim oyna. Ya oğlum Zero nasıl attı? Arkadaşlar kısa bir video oldu. Bu arada sürpriz ödülünü söyleyeceğim. Çünkü video bitti. Çocuklar için bir şey. Çocuklar için bisiklet hazırladık. Umut Alavii .com.tr'den alabilirsiniz. O zaman arkadaşlar, ama arkadaşlar scooter hediyemiz. Scooter bisiklet yapmak falan. Yani çocuklar için oyuncaklarımız var. Arkadaşlar beğenip abone olanlara veriyoruz bu ödülü. O zaman arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.